Birincisi, Türkiye Cumhuriyeti topraklarında iki bin iki ila iki bin yedi arasında iki mesele nedeniyle bu başarı elde edildi. Bir, istikrarlı ekonomi programı disiplinli bir şekilde uygulandı. İki, hukuk hakikaten ayaktaydı. iki bin yedi yılından sonra sözde Ergenekon'la birlikte hukuku ayaklar altına almaya başladılar. Türkiye Cumhuriyeti hukuk güvenliğinde kaybetti.
E-muhtıra verilirken hukuk var mıydı?
Hukuk güvenliğinde kaybetti.
Tabii iki bin yedi e-muhtıra verilirken, üç yüz altmış yedi kararları verilirken hukuk var mıydı?
Hatta biraz önce Kemal Derviş'in, benim sözümü kesme, kesme dur.
Onu da söyle, ne hukuku yani?
Bir saniye, bir saniye kardeşim.
Hukuk diyorsun ya.
üç yüz altmışta altmış yedideki benim görüşüm farklı.
üç yüz altmış yedi karar ne?
Yazdım bak, okursun.
E-muhtıra verildi hükümete, onu da söyle.
Okursun, okursun kardeşim.
Tam bitirsin.
Bir saniye ya, bir saniye.
Gelince size yani söz hakkı.
Şimdi dolayısıyla o disiplinli, istikrarlı, o iktisadi politika iki bin yedi yılına kadar devam ettirildi. Ondan sonra tuhaf bir döneme girildi. Ekonomide de hukukta da. Zaten ondan sonra özellikle iki bin on üç iki bin on dört yıllarından sonra belimiz düzelmedi.
Ama ekonomi iyiydi yine.
Şimdi devam ediyorum.
Ekonomi iyiydi hocam.
Devam ediyorum. Şimdi birincisi bu. İkincisi, bir defa şu, orada sözüm yarım kalmasın, onu da tamamlayayım. Şimdi on beş milyon T L üstü döviz varlığı olanlara Türk lirası ticari kredi kullanamaz. Tipik bir sermaye kontrolü. Sen şunu diyorsun, yaşasın kara borsa, krediyi git tefeciler üzerinden kullan. Niye biliyor musunuz? Piyasalar kapalıyken bu tür pansuman tedbirleri getirirsin, kendini çalıp kendini söylersin. Ama pazartesi günü piyasa açıldığında nasıl olacağını göreceğiz. Umarım, umarım bu beklenti, ümit, cuma namazından sonra yapsalar da göreyim bakayım. Niye? Akşam piyasa kapanmasını beklediler. Çünkü az miktarla döndürüp bunu yapabiliyorsun. Önemli olan, bak, güven yoksa hiçbir şey olmaz. Ne yapacak millet, ben size söyleyeyim mi? Pazartesi günü dolar mevduatı, döviz mevduatı sahipleri parasını kur korumalıya dönecek. O zaman da sen bas Allah para bas, onlara faiz yetiştirmek için çabalayacaksın.
Zararı orada karşılamak adına.
Aynen öyle işte, yine kimden gidecek? Vatandaştan gidecek. Kur korumalıyı nereden ödüyorsun? Uzaydan mı getiriyorlar sana, para mı emanet ediyorlar? İşte milletten topladığın, aldığın borçlarla gidip kur korumalıları ödemek suretiyle dövizi ne yapıyorsun? Tutmaya çalışıyorsun. Çünkü arz talepte maalesef dövizin talebini, ateşini söndüremiyorsun. Şimdi asıl mesele üzerinden gidelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu arkadaşlar, tekrar söylüyorum, hayat pahalılığı değildir. Bunu atın kafanızdan. Niye? İsviçre'ye gidersen hayat çok pahalıdır. Singapur'a gidersen hayat çok pahalıdır. Hayat pahalı. Gittiğin zaman ama alım gücün önemlidir.
Alım gücü.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sorunu, bunu millet yazsın, altına da çizsin.
En belirleyici olan alım gücü.
Bak, anlayabilen anlasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli iki sorunu ateş gibi alım gücü düşüklüğü ve enflasyon. Neymiş? Alım gücü düşüklüğü ve enflasyon canavarı. Bu rahmetli Demirel döneminden itibaren de böyleydi. Bir ara düzelir gibi oldu. Doğru. AK Parti iki bin iki yılında yüzde otuz ikilerden enflasyonu aldı. Dedi ki ben bunu tek haneliğe düşüreceğim. Düşürdü. Şu anda TÜİK'le resmi olanla yetmiş üç buçuk seviyesine geldik. Ümit ederim enflasyon canavarıyla baş ederiz. İsterseniz milyonlarca lira verin insanlara.
Bu canavarı hapse almadıkça, kontrol altına almadıkça senin baş edebilmen mümkün değil. Onu da izah edeceğim niye olacağını. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde biz ne yaptık? yirmi üç Eylül, bak milat budur. yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihi. O ana kadar da sorunlarımız vardı. Hukukla vardı, efendim işte parayı harcadık, yap işlet devletlere teslim olduk. Çözümleri de biraz sonra söyleyeceğim. Var var oğlu var. Ama yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde N A S üzerinden bir takım gerekçelerle denildi ki esas iktisadi gerekçe de ortaya koyuldu hipotez biliyorsunuz neydi? Faiz sebep, enflasyon sonuç. Faiz düşük, üretim üzerinden kalkınma, faize ve sıcak paraya savaş açtık. Aynen ifadeler bu. Esasında Türkiye Cumhuriyeti iki bin iki yılından bu tarafa üretiyordu, üretti fakat tüketiyor. Arkadaşlar tüketiyorsun, ürettiğinden fazla tüketiyorsun. Yabancının ürettiğini satın alıyorsun. Doğru. İçeride ürettiğini zannettiğin malların evet. ham maddeleri, enerji dahil birçoğu, kimisine göre üçte ikisi, kimisine göre dörtte üç, ben afaki konuşuyorum.
Ya bunu bir suç gibi anlatıyorsun hocam. Suç değil ki bu.
Devam ediyorum. Müsaade, müsaade.
Yani ham madden yoksa alacaksın.
Ya sen üre, anlat, bir müsaade eder misin?
Suç gibi anlatıyorsun sanki yani. Ne yapacağız yani?
Müsaade eder misin?
Evet hocam. Evet.
Şimdi o zaman cari açığın arttı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın söylediği sabahtan akşama cari açığı düşüreceğiz. Doğru, ihracatın artıyor. Bak ben burada söyleyeyim size. Şurada gayri safi milli hasılan artmış. O döneme göre iki bin ikiden bahsediyorum. Borcun artmış. Onunla birlikte ama arkadaşlar gayri safi milli hasılanın kişi başına düşen seviyesine baktığın zaman, artışına baktığın zaman, borç artışına baktığın zaman o dönemden bu döneme şeker fabrikalarını, Tüpraş'ı, Petkim'i, yani bu kamunun, milletin malını satıp özelleştirmek suretiyle elde ettiğin gelirleri harcaya harcaya karayı görmüşün, denizi bitirmiş. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin artı eksisini koyduğu zaman Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti kesin ekside. Kesin artıda değil. Öyle bir şey yok. Ya işlet devletler üzerinden şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin ödediği dövizin haddi hesabı yok. Devam ediyorum. Şimdi tasarrufun da yok. Hele enflasyonist ortamda tasarrufu nasıl yapacaksın? Şu anda kimi kime <coughs> tasarrufa davet ediyorsun? Önünde seçim var bir yıl içinde. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde bu teknik açıklamadan sonra asıl milletin duyması gerekeni söyleyeceğim. Üretime değil, büyüme modeli üzerine endekslenmiş bir ekonomiyle gidiyorsun. Yani büyüdüğünü zannediyorsun. Büyüyerek insanlara diyorsun ki Türkiye Cumhuriyeti yüzde altı, yüzde yedi büyüyor. Neyle büyüyor? Ben size onu söyleyeyim. Tüketerek ve borçla büyüyor. Ve küçük bir kısım devasa büyüdüğü halde büyük sınıf eziliyor ve azla yetiniyor. O az ne? İşte bugün seksen dört milyondan on ila on dört milyonu ayırdığında geriye kalan herkes. Bu ateşin içinde yana yana kavruluyor.
Azla yetinmek deniyor bunun. Bu kavramın adı azla yetineceksin.
Bu iyileştirmelerde bu iyileştirmelerde bir dakika, bu iyileştirmelerde fayda etmeyecek mi diyorsunuz?
Ondurmayacak, öldürmeyecek. Evet, onlar da öyle yapacak. Aynen. Hayır, bu şekilde bu bu şekilde olmaz.
Ya orada bir dejavu mu yaşanacak eğer tamamen sistem
Evet.
Tabii ki.
düzelmezse
Tabii ki.
Evet, kaynak
diyorsunuz?
Tam o olacak işte.
bulamazsanız öyle.
Gene
Bakın,
Aynısı olacak.
aynı şey olacak.
bakın kaynak. Şimdi şimdi bakın.
Aynısı olacak.
Şimdi tarıma ele alalım. Şu tarımı değil mi? Hepimiz diyoruz ki ya biz ne yiyeceğiz? Yol mu yiyeceğiz? Bilgisayar mı yiyeceğiz? Masa sandalye mi yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz? Tarım ürünlerini. Arkadaşlar sulamaya, tarımda sulamaya yüzde yüz zam yapıyorsun. Yüzde yüz on zam yapıyorsun. Mazotun otuz lirada tutuyorsun. Desteğin zayıf, tohum, ilaç, gübrenin almış baş fiyatını gitmiş. Ve ondan sonra getiriyorum bunları söyledikten sonra biz bu tarıma sahip çıkıyoruz. Ya benim önümde ekmek beş lira olmuş bazı yerlerde. Kayseri ilinin örneğini alıyorum. Kayseri'de ekmek üç buçuk lira oldu. Fırıncı yine isyanda. Bak bu önemli Hülya Hanım. Bunun üzerinden gidip sonuca varacağız. Bu sarmalı durduramazsak bu döviz ve yani kur ve e, enflasyon sarmalını durduramadığınız sürece sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bütün o pansumanlar geçici kalmaya ve sen de matbaanda para basıp enflasyonu azdırmaya devam edeceksin. Senin borçsuz ürettiğin ve tüketebileceğin ama o tüketimi de geçmeyecek paraya ihtiyacın var. Şimdi Haziran'da, Haziran iki bin yirmi birde Faruk Bey bak buradan gidelim. Un yüz otuz lira, Haziran iki bin yirmi ikide un beş yüz lira.
Dinliyorum hocam. Evet.
Maya yüz on Türk lirası, maya şu anda üç yüz yetmiş beş lira. Odun dört yüz lira, şu anda odun iki bin lira. Mazot yedi buçuk lira, Haziran iki bin yirmi birde şu anda otuz lira. Tuz on Türk lirası kilosu şu anda elli lira. Kepek kilogramı kırk Türk lirası şu anda yüz elli lira. Poşet kilogramı on Türk lirası, poşet kilogramı şu anda otuz lira. Kağıt kilogramı doksan Türk lirası, Haziran iki bin yirmi birde şu anda kağıdın kilosu üç yüz Türk lirası. O zaman ekmek bir buçuk Türk lirası, şu anda ekmek Kayseri ili sınırlarında fırıncılarda üç buçuk lira.
beş.
Denetim yapılıyor
Rize'de beş lira diyor.
Ben şimdi,
ama belli yerlerde beş lira.
Rize, Rize'de beş lira diyor.
Yani denetimle nereye kadar, çünkü bazı fırınlar beşe satıyor ya.
şimdi bak, şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi, şimdi, şimdi geliyorum.
Bunun
Devam edin.
Özden Hocam
Bak.
sebebi, bunun sebebi dövizin çıkması, faizin düşmesi mi?
geleceğim.
Aynen öyle. Aynen, aynen.
Bütün buraya bunun için mi geldi?
Ah, hepsi değil ama önemli kısmı oraya bağlı.
Hukuk yok,
Heh, heh.
Çünkü çünkü Alaaddin Aktaş'ı eğer okuma keyfine ulaşmışsan veya okuma imkanı olursa Dünya Gazetesi'nden, iktisatçı değildir
demokrasi yok, eğitim yok.
Hocam sürekli sorguluyorsun bizi.
ama. Bak bir saniye ya.
Okuyoruz, okuyoruz. Rahat olun ya.
Bir saniye. Arkadaş diyor ki orada diyor, arkadaşım diyor yirmi üç Eylül iki bin yirmi birde bu sistemin ayarını bozmasaydın şu anda mazot on ila on iki lira, bilemedin on üç liraydı.
Evet. Evet. Yanılıyor olabilir Alaaddin Bey.
Yanılmıyor çünkü hesap ortada, matematik konuşuyor.
Dü- dünya ile e, doğal, mesela doğalgazın fiyatı ne durumda?
Devam edeyim. Devam, devam edeyim.
Ya hocam bak yanılıyor olabilir.
Müsaade eder misin? Tamam. Şimdi bak biz ne diyoruz? Biz dedik ki biz dedik ki gıdaya, gıdaya, gıdaya kota koyun değil mi?
Özden Hocam size de geleceğim. Geleceğim. Yok öyle.
Millet beslensin.
Ersan Hocam bitirince geleceğim.
Bak millet beslensin. Arkadaşlar.